Cemil Meriç'in güzel bir sözü var biliyorsunuz. Yani tarih toplumun hafızasıdır. Yok etmek isterseniz bilinci silerek, yani tarihin bilincini silerek başlarsanız o toplumu çok kolay yok edebilirsiniz. Aynı zamanda yine devamında da bizim tarihimiz mührü sökülmemiş bir hazinedir de diyor. Yani iki şey buradan, iki cümleyle böyle üstattan alıntıyla madem öyle başlamış olalım. Yani birincisi hem toplumları yönetmek, toplumları kendisi olmaktan çıkarmak, dünyada ilk insan Hazreti Adem'den son insan Adem'e kadar biliyorsunuz var olacak bir mücadele var. İşte biz ne diyoruz? Hak ve batıl mücadelesi diyoruz. Bu mücadelede kullanılan en önemli argümanlardan birisi tarih. Yani o bilinç ve o hafıza, o kayıt silindiği zaman kendi dedenize bile küfretmeye başlarsınız. Yani Türkiye'de bunların örneğini çok fazlasıyla ne yaptık? Yaşadık. Hatta kendinizden de nefret etmeye başlarsınız. Hatta kendinizi böyle aşağılık bir varlık gibi de görmeye başlarsınız. Yani Türkiye'de işte alçaklık kompleksine kapılan bir nesil yetiştirildi maalesef. Yani kendinden çok Batılıyı beğenen, kendinden çok Amerika'nın tarihini bilen, kendi kimliğinin ve kendi tarihi birikiminden daha fazla efendim Batılı'nın birikimini ve tarihine sahip çıkan, keşke bende de böyle olsaydı diyen bir süreçten geçtik. Hala bunun izlerini de yaşıyoruz. Hala bu tip uygulamalara da rastlıyoruz maalesef. Dolayısıyla bu çok önemli bir alan. Onun için tarih okumalarının yapılmış olmasının bu anlamda ayrıyeten başka bir önemi var.